Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim çizme oyunu oynuyoruz. Evet. Bunu biliyorsunuzdur. Nasıl ayarlıyorduk lan bunu? İlk ben bir tableti böyle düz tutayım da sonrasını ayarlarım. Ne öyle öyle. Tamam. Bakın bunu tam da tam çizersem bu videoya 10.000 like gelecek. Hiç benzemezse bir like bile gelmeyecek dermişim. 10 like gelir ya. Lala. Dit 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 kötü Eren Eren Alena saçı kötü Eren. Dit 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 dit. Kardeşleri boyayalım. Yanımda boya yok, hiçbir şey yok. Tek bu var. Lan. Duydunuz mu lan? Şöyle şöyle yapalım. Bakayım. Lan bu ne? Siz bakmayın. Bu bitince gösteririm. Diyeceksiniz ki ıy, bu ne? Odamda yapıyorum bunu. Ve iyice kapattım. Şimdi nasıl olacak hayat bilir. Oha, hiç benzemiyor. Azıcık benzedi ya. Vallahi nasıl oluyor hiç benze. Aa, gözüküyor azıcık. Azıcık dedim de hiç gözükmüyor. Aa, gözleri de var. Ben niye bunu aldım? Salak mıyım ben ya? Tamam. Lan.
Lan. Ben niye çıkart? Ya yine de şöyle bir göstereyim. Dur. Bunun ben bir şu yanağı var. Şöyle yanağı var. Şöyle gözü var. Gün çarpmış gözü. Göstereyim şimdi. Bakın. Nerede lan? <laughs> Sizin güzelliğinize bakıyor ya. Şu göz tam olmamış. Şu. Parmağın nere lan? Şu göz. Şu. Heh. Eftonik mi? Eftonik mi? Yok. Belki. Beni Instagram hesabımı takip edin. Değil. Bu. Bunlar kim lan? Mavican. Alican. <laughs> Oha, 24 tane. Beni takip edin. Bu kim lan? Hadi oynayalım. Mavican Efecan. <laughs> Ömer Şahin. Ney? Bora. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Tanıyor olabileceğin. Bakın bu çok iyi biri. Sıfır takipçisi var. Bakın Bora var. Bora diğer benim Tarık Koku'yu takip ediyor adam. What? Gerçek Ferit Ted. Eğlenmiyorsunuz, eğlenme. Ne? F C Bok. Aynen. Bu kim lan? Bu kim?
Maviler Efecan. <laughs> Ekrem İmamoğlu. <laughs> Bunları ben takip etmiyorum. Bu ne lan?
Valla şu an Cumalı Kazık Bursa'dayız arkadaşlar. Eğer beni takip ediyorsan
Bu ne lan? Bu ne lan? Yürü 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 yürü. Durun. Durun bir tişört giyeyim. Tişörtü de geldi. Yaz mevsiminde de burun kolu olur mu lan? Seri yürü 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 yapacağım. Ha, şu tişörtü de giyinirse var ya. Sen abone olur musun? Bakın yürü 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 yapacağım. Yürü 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 yürü. Dur nasıl lan? Yürü yürü yürü. Lan dur yok. Sandalyeye çıkayım. İnşallah kaymaz ayağım. Ne bakıyorsunuz lan? Geçen size öğretmiştim o da ben. Yürü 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 yürü. Helal. Lan. Ben keşke dokunsam ya. Dokunursam. Ronaldo bana dokunuyormuş. <laughs> Lan aşağıya ses gidiyor lan. Abu. Riu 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 riu. Bu ne Eroni'den öğrendim. Eroni Brownie. Bunun top olduğunu düşünsenize 100 kilo. Ronaldo'nun kafası kırılırdı. He bu arada Ronaldo'nun bacağı koptu diye bir şey yok. Google yazın yok. Evet yok.
Lan aşağı ses olan. Apu! Az önce ben niye taqlitim yaptım? Mami ben. Vallahi çünkü ri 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 ri. Bakın. Bu dolap. Bu dolap. Bakalım kaç metre? Oha lan bu dolap benim boyutuma göre. Ah! Elim kesiliyordu. Beni takip etmeyi unutmayın. Bir de sizi çiğiyorum. Ben tüküreyim. Dur lan. Şimdi babam gelecek. Dövecek beni. He. Ustur küçüğüm. Usludur. Bu 220 metreydi galiba. Bu gelse benim elimi keser mi? He keser. Lan biliyordu onu. La la la. Sen. Senin ben yapacağın işi sıfır olacak. Lan senin ben ya. Senin gibi ben metreyi. Ne oldu lan bir anda? Yoksa ben özel kahraman mıyım? Ay şu hayalet dedektör var ya. Bu odada kimse yok. Hayalet gibi hissediyorum lan buraya. Lan be. Odada ısıyor. Ödüm koptu. Vallahi babam korkuttu. Altıma attım.
Korktun mu?
Salla babam geldi. Lan burası da cam vallahi. Hayalet gibi hissediyorum ya. Dur. Ben hayalet gibi hissettim vallahi kendimi. Mama dedim bir anda. Durun lan, bekleyin lan. Tamam, su da bitmiş. Ne yapacağız biz? Ne yapak ya? Melodi keçeli mi? Bunun sesi ne olmamış lan?
Bunun sesine bir şey olmuş lan. Ay. Artık bu yatak olmayacak. Sanki tren geliyor lan. Şu konuşandaki şey var ya. Şöyle kemal baba baba aklıma geldi lan. Aga be. Beni bir şiraz küfür değil ha. Sakın küfürdük anlamayın sizi var ya. Bak. Bak. Oh. Ah, kalçam kırıldı. Oy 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 oy. Oo. Lan o nasıl bir çıkıştı ya? Of, kalçam kırıldı lan. O zaman. <laughs> Ya. Şuradaki boşluğa düştüm lan. Şuradaki boşluğa düştüm ya. Şöyle düştüm. Durun lan. Dur lan. Lan size bir şey göstereceğim diyor. Şunu düşün. Lan ne oluyor? Hayır lan, hayır lan, hayır. Heh. Bakın. Tamam. Terledim orada ben. Bakın. Şöyle geliyordum. Sonra oturacakken böyle oldum. Sonra pat diye yere düştüm ya. Ağlamıyorum gerçekten. Çok ciddi ya. Siz de duymuşsunuzdur. Ya Eronya, Bronya başka görevler veriyorsunuz cezalı. Bana vermiyorsunuz. Lan senin ben. Bu ne? Eronya'ya görevler veriyorsunuz. Bana görev vermiyorsunuz lan. Kardeş. Nasıl bir mallıktır ya? Size demedim ha. Siz çok güzelsiniz. Lütfen cezalı görev. Ama omega zor. Kafada yumurtayı kırmak yok. Babam bana kızabilir. Beni dövebilir de.
Ben neye bakayım? Oraya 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 oraya. Selam. Oraya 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 oraya. Bir taş. Lan bir Brawl Stars. Aa dedim öğrendim ben.
This is so lame.
Sizin böyle. Lan sizin kayıt seviyeniz kaç? Benim 2500 demir kayıt. He? Ya. Ya ben işte ya. Yürü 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 yürü. Bakalım diğer hesabım ne yapıyor? Çıkacağım. Lan çıkacağım. Yürü yürü yürü.
I could do this if I wanted to.
Allah Allah. Yani savaşçı mı gelmiş? Ben bu hesabı kaşıyacağım. Bana ne, bana ne, bana ne. Aga be. Ya artık abartıyorlar ya. Şundan bilmem kaç sezon geçti hala da getiriyorlar lan. Getirmeyin lan. Bugün 350 kupa yapıyoruz ve kayıtları açıyoruz. Mal gibi konuştum. Hı? Botu ölürsem kafamdan aşağı buz gibi su döküyorum. Gol yer. Botu ölürsem ama. İşte aşağı. Ölmedim lan. Salak. Karaya atmıyor, bilmem nereye atıyor. Lan pas ver. Lan pas ver. Pas ver dedim ha. Ayu. Böyle ol. Köle. Ne? Efsanevi. Yok arkadaş ben isteme. O kim lan? Takipçiler mi? Neren yeni? Uuu, ben kasmayacağım. Bizi dolandırıyorlar lan. Bizi dolandırıyorlar ya.
Yürü yürü yürü. Bunda bizim kale ben tek ben gol atar lan konuşamıyorum. Tek ben gol atacağım. Hayır. Atamazsam kafamdan aşağı buz gibi su dökeceğim. Hayır. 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 Bunu yani şöyle. Bu o tekrar gol atarsa lan senin cezalı video yapacağım.
I could do this if I wanted to.
Ceza. Kimse tutturmadı. O golü ben atacağım. Lan. Lan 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 lan. Dökmeyeceğim. Dökersem etraf ıslanır.
This is so lame.
Sezonu görüyorlar. Ben buradan Dynamite kaçacağım. 1000 kredi. Lan 1000 kredi ne? Ya keşke 1250 şey var kredi. 1250 kredi. Keşke verse ya. Keşke keşke. Supercell sesimizi duy Supercell. Lütfen abone olun ya. Ben sizin için her şeyi yapacağım söz. Bakın cezalı video yapacağım, tamam mı? Ama bu video nasıl yapsam ben onu? Bakın bu videoya istediğiniz cezaları yazın. Ben de o cezaları yapayım. Nasıl? İyi mi? Ama omega zor olsun. Abi kafada yumurta kırmak yok. Lan. Bana ver. Mal adam mal, harbi mal. <laughs> 1000 abone olursam kafamdan aşağı 10 tane buz olan 1000 abone ama. 1000 abone kaç ay olur lan? Lan bak Nita sen vuruyorsun. Nita oyundan kaldırılsın. Nita oyundan kaldırılsın. Nita oyundan kaldırılsın. Bir ay boyunca Nita oyundan kaldırılsın. Bizim mallara baksana. Ben burada tek oynayan benim. Nerem iyi oynuyor ya. Lan şimdi kaleye gol gitmeyecek diyecektim. Geleceğin Ronaldo dermişim.
Geleceğin Ronaldo'su Kaiser dermiş. Eroni. Dermiş. Kim o? Osimhen, Osimhen. Ya Osimhen mi Osimhen mi? Bence Osimhen daha yakışıyor. Bana göre ama. Favorilerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bakın bir abone olursa bakın. Mesela bir tane biri abone oldu bana. Bir tane su buz kabı yapacağım. Eğer öyle giderse mesela bir abonem oldu, iki abonem oldu. Yani mesela şu an benim kaç abonem oldu? Benim şu an bilmem ki. Keşke Caytın Alex olsa da Caytın lan ya boş ver. Öyle. Bunlar efsane gelirse kafamdan aşağı bulursun. Efsanevi. Hehe. Bundan efsane gelirse kafamdan aşağı sürükleyeceğim. Efsanevi. Yok gelmiyor. Tabii ki niye gelecek? Hı? Çok olsun. Yes. Nasıl bir harita lan bu? Maç no ne? Ya canım sıkıldı. Beni takip edin, sizinle konuşurum söz. Instagram'dan. Öf ya. Kimse abone olmuyor bana. Dıkşın, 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 dıkşın. Benim aylardır girmediğim bir hesap var. Babamın telefonundan. O hesaba gireceğim. Can, can. Can, sivil can. <laughs> Şu an çok odaklandım. Oyuna bakmıyorum bile. Gözüm kapalı. Gözüm kapalı birinci olmaya çalışacağım. Oha. Vallahi bakmıyorum he. Bakmıyorum vallahi. Vallahi bakmıyorum.
Oha, bakmadan yaptım. Vallahi. Vallahi billahi billahi billahi. 15 kupa nedir hacı? Kim lan? Ya hadi Mustafa abi. Oo aya. Ben bu videoda benim her yerime niye zararı geliyor? Durun.
Says I'll see her later. Ally the alligator, gotta love her 'cause you just can't hate her. In the toxic swamp she works all work, gotta work, but at night she comes out to play. She's very awkward in a charming way. Make no mistake, she is here to slay. Ally the alligator marks her targets like a Terminator. Ally the alligator, gotta love her 'cause you just can't hate her. With silent feet and laser eyes. She's got
Heh, geldim. O zaman bir videonun sonuna görüşürüz.